Selamünaleyküm. Ben Sebahattin Yıldız. SerSol Organik Solucan Gübresi. Burası sadece solucan gübresi beslediğimiz Hamza Bey buğdayı tarlamız. Burada daha önceki videolarında vardı. Su kesiği olan yerler vardı. Her geçen gün tarla birazcık daha kendini toparlıyor. Bundan bir ay öncesi daha böyle alacalı bulacalıydı. Her geçen gün o zayıf kalan yerlerde büyümeye devam etti. Şu an tarlanın durumu gayet memnuniyet verici. Biz buraya hiç kimyasal kullanmadık. Ot ilacı harici hiç ilaç atılmadı. Ne kök boğaz atıldı, ne pas atıldı. Çok şükür şimdi pasla ilgili bir sıkıntımız yok. Allah nasip ederse bir sefer daha sıvı solucan gübresi uygulamayı planlıyoruz yakın zaman içerisinde. Ondan sonra sezonu kapatacağız. Sonradan sadece hasatın videosunu çekeceğim. Bu sene icarladığımız bir yerde. Tarlayı tanımıyorduk. O yüzden ufak tefek sıkıntılar yaşadık. Tarlanın kendi yapısıyla ilgili sıkıntılar. Su tutması ile ilgili çok problem yaşadık burada. Ama onun dışında bitkinin gelişimi, başaklar, daneler, kardeş yapısı, su tutmayan yerler haricinde her taraf çok iyi. Tabi bunun kalitesini de ölçeceğiz hasat zamanında. Doluluk oranı nedir? Proteini nedir? Gluteni nedir? Kimyasalla üretilen tarlada ne oluyor? Organik üretilen tarlada ne oluyor? Ona da bakacağız. Bitki gayet güzel görünüyor. Bilmiyorum kameradan ne kadar fark ediliyor ama buradan görüntü güzel. Sadece orta kısımlar birazcık zayıf. Ama onlar da her geçen gün kendilerini toparlıyorlar. Tekrar ediyorum, burası hiç kimyasal yemedi. Hiç kimyasal gübre kullanılmadı. Sadece katı solucan gübresi verdik tabana. Üzerinde sıvı solucan gübresiyle besledik. Üre atmadık, nitrat atmadık, kök boğaz atmadık, pas atmadık. Kımıl atmadık, atmayacağız da. Sadece mecburiyetten dolayı bir ot ilacı atmıştık. O kadar. Şimdi buradan aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın.